Selamlar tekrardan. Eee, Bugün Darkness iki oynuyoruz. Başlayalım o zaman. Direkt klasik. Oyun eski bir oyun ama bayağı güzel diyorlar.
Okay, you know how this story starts. In the beginning, there wasn't shit. Literally, nothing but void and darkness. And that's how the darkness liked it. It wasn't until God decreed, turn on the lights, that things got
Yanlışlıkla eee sinematiğe geçtim.
Right around the time he died, my father said to me, he said, Jackie, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try. I didn't really know what he meant back then. See, there was something inside me. Something terrible, waiting to get out. And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me. Then it gave me the power to make things right. The kind of stuff you only see in your worst nightmares. The killing only made it stronger, harder to control. Eventually, I found a way to bury it. But ever since, it's been trying to get back out. It calls itself the Darkness.
Abi içimde şeytanlar var. Psikolojim bozuk.
Jackie, it's good to see you. Come on in.
Hiya, Vinny. How's your family?
Which one?
Ailen nasıl? Hangisi?
Check out the rack on the brunette to your right.
That's his left, dipshit.
Hey, Jackie, check it out. They put up a picture of your dad. He was a good man, your father. Good man. Well, look, this ain't no time to be depressed. Come on, boss. They got your usual table ready.
İçimde bir sıkıntılar var diyor abi. İçimde karanlığı hissediyorum diyor.
Terrific.
Hey, yo, Paulie, I got you them tickets to the game. My treat. All right, take care.
Çekil lan önümden.
Oh, Mister Galvani, nice to have you back in town.
Pavyon mu lan bura?
Oh, Billy, how you doing?
Merhaba ablacım.
Hey, waiter, I'll take this to go. Chop, chop, I gotta run. Let's move.
Oh, sorry about that, Gaston.
Biz galiba böyle önemli bir insanız oyunda.
Here you go, boss.
Yok patron falan diyorlar.
Bon appetit.
Afiyet olsun dedi.
Hiya, Jackie. Remember us from the Candy Club?
Niye afiyet olsun dedin? Hmm.
Well, do you? Sure he does.
Trust me, ladies. I wish I did.
<laughs>
Oh, shit!
Ablayı niye vurdunuz? Darkness iki. Selamlıyoruz abi oyunu önce.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Vinny, what do we do?
You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass.
Vinny, I'm gonna slaughter these pigs!
You
Ayağıma ne yaptınız?
Kill the douchebag!
Come to the dark.
Jackie yanıma gel diyor. Takılacağız diyor.
Fucking Barry!
Çat çat. Ya neyim ben ya? Bu oyunu oynuyor muyum? Der demez. Kurşunu kaçırdım.
I said it was too spicy. Too spicy.
He's here!
I see him!
Teyze ne yapıyorsun orada teyze? Elleme lan teyzemi.
It's just the Hold on, Jackie.
Küfür etmeyelim lütfen.
Pick up the stairs.
Ulan git bir gusül al. Bu nasıl, nasıl bir cenabetlik ya? Abi ince, inceyi göreceksin. Böyle görmeyeceksin ama. Ben şimdi nasıl oynanmaması gerektiğini gösterdim.
Hold on a sec. Hold on. Gotta catch my breath. Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Over there, behind the bar. Estacado, you piece of sh...
Oğlum biz Darkness'ız ya. Bize bir şey yapamazlar. Biri bana sıkıyor ama kim?
Heavy fire!
Bu kadar basit.
All right, boss, listen to me. I can see the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
All right.
Who put out the light?
Let's go.
You fucker! Keep your head down! You're dead, Estacado! The last thing you're gonna see is the end of
Bu oyunda niye
Almost there.
my gun, Jackie!
ses çıkmıyor?
God!
Mesela şu an.
Screw you, Jackie!
Screw C iki. Bir hemen kontrol edelim niye ses çıkmıyor. Hmm. Azıcık. Azıcık azsak bence yemeyiz.
Hı, ay ne oluyor be?
Oh, Jesus. I smell gas.
Hurry up, Vinny! They're in there! That does it. Quick,
Bura gaz mı kokuyor? Ben yapmadım.
Burn in hell, Estacado!
Yani o Molotov'tan nasıl kurtulduk çok merak ediyorum. Güzel başlangıç yaptı oyun ya. Use my power or die. Bu arada ilk oyunu oynamadım tamamen.
Bitch.
I am your salvation. Hmm. Stronger than his father.
Biz niye böyle düşkün gibi oynuyoruz?
Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker?
Ben oraya... Bekle bekle.
Come on. Come over here.
Geliyorum.
I got something for you.
Embrace the darkness, Jackie.
Tamam ver Darkness'ı ver ya. Öf.
Oh, fuck! What the hell is that?
You see that?
Holy shit, it's the devil!
Bunlar benim bebeklerim.
No!
Onun gerçekten sesleri çok kötü ama onu fark ettim. Öf. otuz altı buçuk.
Jackie?
Geldim canım.
What the fuck just happened, Vinny?
Hepsi geçti.
Who hit us?
I don't know, boss.
Bana elini ver.
I don't know. After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him. I, nobody I recognized, though.
Where'd that piece of shit go?
Now, he headed down the alley.
Haklısın.
The rest of our crew's out front, so you can meet up with him on the street. I'll be right there. I just, just need to get my wind back.
Tamam sen biraz dinlen.
Give him hell, Jackie.
Konuşuruz sonra.
The rest of the guys are out on the street, boss. Head down the alley and meet up with them.
Şimdi ben bu tuşu bulamayacağım değil mi? Ha, tamam buldum.
Don't let me come close! I'm gonna club you like a baby sheep!
Nasıl fırlatacağım lan? Ha yine Q ile fırlatıyormuşuz. Gel gel gel. İnsanda beyin olsa aynı yerde durmaz. Böyle indirirsek de. Dur dur tamam. Abicim indiriyorum ya. Ha, tamam.
You're dead, Gummo! You're a
Deadman mi? Deneyelim mi? Kim Deadman'miş?
Send you to hell, Jackie!
Sen Batman bile olamazsın lan. Anladınız mı ince espriler?
Oh, I love this song. Come on.
What the hell? Jenny?
O neydi?
Hey, wait!
Jenny? Aşkım? Kediyim lan ben. Elektriği kesiyorum.
Yeah, something happened. I don't know, a big explosion. They probably heard it in Kansas.
Gizlilik abi.
The whole place. I can't.
Ya bu da biraz iğrençti ya. Şimdi adam suçu ne günah ne.
Screw you, Jackie!
Gel gel. Ne dedin? Ne Jackie? Öldü mü? Vay canına.
It's a fucking devil!
Gel buraya. Abi umarım başka bitiriş animasyonları da vardır.
He's still alive!
You motherfuckers are gonna pay!
Thought you were supposed to be tough, you fucking...
Oy! Oynadım orayı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Pussy.
Ha.
I guess he had enough.
Işığa geçince darkness olduğumuz için güçlerimiz gidiyor. Koyar mı peki? Bize koymaz.
I'm down.
Böyle yapınca ne oluyor? Ne boka yarıyor merak ettim.
That's him! The last thing you're gonna... Uh, Shove it down his mouth! No! No! Something's wrong. What do you mean?
Bir şeyler yanlış gidiyor. Tamam geçti. Kalk ayağa geri.
Huh.
O sen ne tatlı şeysin öyle.
Was wondering when you were gonna show up.
Cehennem maymunu falan mı bu da?
I got a staccato. He's over here. You're not so tough now, are you?
Maymun kafa ata ata adamı kesti.
Hello, monkey. It's been too long. Give us a hug.
I'll pass, but thanks for the help.
Gel.
What's that smell?
You tell me. I came from your noggin. Or did you forget that already? Come on then. Let's move.
Lan üstüne niye İngiltere bayrağı var?
Şunun elindeki Uzi'yi alabiliyor muyum?
Got something good for you.
Saygıdeğer oyun. Alamıyormuşum. O ne? Uzi. Nişan da alabiliyoruz. Tamam. Yapma lütfen bak, ben bunu yayınlayacağım. Daha başlamayan YouTube kariyerimi bitirme.
Move it, move it. Places to go, people to kill.
Bu ne? Şimdi ben bunu kırabiliyor muyum? Kırabiliyormuşum, güzel.
Ooh, lovely.
Bu ne?
See how lucky.
Darkness Power. Hmm. Dur.
Nicely done.
Dur oğlum, bir kendi elimle seçeyim. Bir rahat bırak ya. Söveceğim şimdi oyuna. Ya açtım abi. Hmm. Şu, şunu açtım ama değil mi?
Keep an eye out for these then, shall we?
Neyse güzel.
See if we can make you tick-tack again, eh?
Eat.
Bollocks, it's locked.
Do me a favor and see if you can open that box up there.
Done and done.
Oyun çok güzel ya. Çok sevdim yani, neden bilmiyorum.
That hurt!
Ha, eyle mi yiyorum?
Leave some for me!
Bir dakika. Aa, kalbini yiyince canımız artıyor. Mantıklı olarak tabii ki.
Bye, scumbag! What is that?
Uy.
Pulled me into the open! No! Jesus, it just sliced them open!
Dur, oyuna çok odaklandım şu an. Kalbini yiyoruz böyle. Ulan bizim de kalbimizi yediler.
Found him again!
Aga be. Bir efkar yayını mı yapsak bundan sonra?
What the hell is that?
They went that way, down into the subway.
Abi ben orada çifte atmak istiyordum ya. İki kişiye birden.
Who the fuck are these guys, Jackie?
Jackie.
Böyle hepsini yesek ne kazanıyoruz? Canımız fullken falan. Hoş geldin Monkey.
Much better. Nice and dark now.
Ya bu tarz oyunları çok seviyorum ya. Şu şey,
Have to find a new way in, eh?
şu çizimleri. Bir samimi geliyor nedense.
Find cover!
Aslında alakası yok yani para olmadığı için.
Die, you fucking douche! Oh my god! What is that thing? I can't see nothing.
Evet, çekilirseniz önümden.
Die, you fucking...
Çok tatlı duruyor yani.
You ain't so...
Take whatever you want, as long as I get some answers.
Beni kalplerle besle. Jilet de getireyim mi? Oyun aslında çok ince bir oyun. Çok efkarlı şeyler anlatıyor. Da biz anlamıyoruz. Ben anlamıyorum.
Take me down! Who the hell
Bir şey merak ettim. Şimdi bunu öldürsem ne oluyor? Kalbini yiyemiyor muyum? Sırf bunun için öldürdüm. Oğlum bak. Bak başlamayan YouTube kariyerimi bitireceğim diyorum, inanmıyorsun. Bu arada tabanca kullanımı çok daha eğlenceli o yüzden.
I'm gonna take you up. Are you serious?
Beni ışıktan uzak tutun.
Lights out, Jackie!
Abicim çekil oradan. Bu ne? Şunu bir alabilir miyim? Aha. Aha. Mevzu patlar burada. Bakalım neleri geliştirebiliyorum. Bu ne? Bu ne? Şunu geliştirmek istiyorum. Çünkü niye olmasın? Shotgun'da oteyim mi var? Bana mı öyle geldi? Yoksa hepsinde var, ben mi fark etmiyorum? Çok iyi oynadığım için.
Thought you were supposed to be tough, you fucking fairy. Oh,
Şu ışıkları bir indirirsek.
See you, you fuck!
Gel bakalım buraya.
Time's over, Jackie.
Jackie. Göstereceğim ben şimdi size Jackie'yi. Bu kadar mal olamaz bir insan ya.
I've been waiting for this, you asshole!
Esol bana. Benim gibi iyi niyetli bir insana.
Dead, Estacado. It got me!
Jackie siksin o zaman size abi, ne diyeyim. Bir yerden biri bir şey sıkıyor.
Fucking way!
Kiss your ass goodbye!
Bu arada bence hala tabanca kullanımı çok daha zevkli. Oo, aradakiler patates oldu. Oo. Uy, bu ne? Bunu niye elimize alamıyoruz?
Shoot it! Shoot the fucking thing! God,
Lan mermisi bitmiş.
It's got it over here!
Peki bu adamlar nereden geliyor? Oradan geldiğine göre. Ben niye Uzi'yi bıraktım? Akılda deli sorular var şu an. Nerede o bana vuran? Aa, şeyden de mi etkileniyoruz? Ateşin ışığından. Ulan Jackie sen de ne nazlı çocuksun.
Dance with me, Jackie.
Aşkım gitme dur. Gitme dur. Kalbime indi. Yemin ederim kalbime indi. O nasıl bir bağırma şekli?
Where the hell am I?
Amına kodumun hayvanı. Ben neredeyim? Demin vurulan çocuk değil mi bu? Konuşalım.
Johnny? Johnny fucking Powell. What are you doing here? And where the hell are we?
Ha ben niye diyalogları duyamıyoruz? Niye, niye böyle oluyor?
You are my puppet.
Hani açık da yani. Neyse.
I'm fine now, Jackie.
Oğlum ağzının içinde konuşma. Buralara girebiliyor muyuz? Kesin giremiyoruzdur ama bir bakayım. Çünkü neden olmasın? Videonun süresi falan uzar. <clears throat>
Hello.
Hello.
Tony, what happened? Did you find the guys who hit us at the restaurant?
Sometimes I can't tell the difference between a fruit and a vegetable.
Kafalar pırıl pırıl.
Jesus Christ, what is this place? I gotta get out of here.
Bağırma. Abi o nasıl bir fantaziydi ya?
What the fuck was that?
Jackie, over here!
Jackie.
Jesus Christ, Jackie, we thought you was dead. What happened back there?
Ben ölmem. Efsaneler ölmez.
I, uh... I handled things, like I always do. What the hell's going on, Tony?
Hell if I know, boss. Look, we gotta get out of here. You go in your limo and I'll go right in the car with Mickey.
Jackie var ya, bir hocaya götürsek falan iki üfletsek hiçbir şey kalmaz.
He busted up a couple of ribs, but he's gonna be fine.
The first time you use the darkness, it scares you. But once you've tasted it, you can't stop. It's all you think about. Like I said, it consumes you. Every second of every day for the last two fucking years, I kept myself in check. Gritted my teeth and kept it buried. Oh, now it's back. And I can feel what it's doing to me.
So, uh, I guess setting you up with the twins didn't go so good, huh?
Yeah, no shit. I'm glad you're all right.
Diyor ki zehri bir kez alınca hoşunuza gidiyor.
Now can you tell me what the fuck just happened?
I don't know. I saw some weird-looking guy had a limp. It was crazy. Like, one minute he's there, the next minute the guy just fucking disappears. I don't know. I must have hit my head or something. Look, anyways, Jimmy says he's got a lead on the crew that hit us.
Good. Now find Jimmy. Tell him to meet me in my office. I'm gonna head upstairs.
Yeah, sure. Whatever you need, Jackie.
Evimize geldik. Neyse. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şu giriş ve çıkışlara birazcık daha çalışmam gerekiyor. Hala alışamadım. Neyse. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.